Bugün menzil yarışı ile karşınızdayız. Bir tarafta bilinçli araç kullanıcısı Bilal, diğer tarafta ilk defa elektrikli araç kullanan Mustafa. Bu videomuzda elektrikli araçlarda rejeneratif frenleme, klima ve benzeri unsurların menzil etkisini göreceğiz. Aynı zamanda elektrikli sedan New EV Zoom ile ilgili tüm izlenimlerimiz karşınızda olacak. Yarışın başlangıç noktası İstanbul Çekmeköy'de. Bilinçli sürücümüz Bilal rejeneratif frenlemeyi en üst seviyeye getiriyor, klimasını kapatıyor, ekran parlaklığını kısıyor ve eko modda yolculuğa başlıyor. Konforundan ödün vermek istemeyen sürücümüz Mustafa Mustafa ise rejeneratif frenlemeyi kapatıyor, klimasını açıyor, müziğini açıp spor modda yola çıkıyor. Bakalım varış noktasına ulaştıklarında aralarındaki tüketim farkı ne kadar olacak? Telefonu bile arabadan şarj etmiyorum ki bataryam azalmasın. Çok ciddi bir tasarruf moduna girdik şu anda. Bu yarış kazanmamız için her bir kilowatt saati düşünmemiz gerekiyor. Şimdi yola çıkalım. kadar olan kısımda çok ciddi şekilde freni kullanmadan yani arabanın rejelente frenlemesini kullanarak Mümkün olduğunca ani hızlanma yapmadan ilerlemeye çalışıyorum. Hızımı 70 km'nin üstüne çok çıkarmayacağım. Daha fazla yukarı çıktığımda tüketim artmış olacak. Birinci etapın en önemli kısmı tüketimimi minimumda tutup, en uygun sürede gitmemiz gereken yere varmak. Mustafa bilinçsiz bir elektrikli araç sürücüsü olarak karşımda çok fazla şansı yok görünüyor. Şu ana kadarki tüketimlerimiz nasıl oldu Mustafa? Tahminlerimizin üstünde mi, altında mı? Abi açık söylemek gerekirse <laughs> biz sanki biraz abartmış olabiliriz yani. Biraz tüketimimiz fazla, Bilal abinin iki katına çıkmışız. Ben bu kadar bir fark beklemiyordum açıkçası. Ama konforumuz çok yüksek bence, çok <laughs> rahat gidiyoruz yani. O yüzden memnunum yani, sıkıntı yok. Arabada minimum enerji harcamak için klimayı da açmıyorum. Radyoyu bile açmadım. Ekran parlaklıklarını sıfıra indirdim. Ee, şu anda biraz rahatsız edici olmaya başladı. Ama tüketim değerlerim istediğim gibi 12-13 saat civarında. Bunu biraz daha trafik açıldığında daha da aşağı indirebileceğimi düşünüyorum. Çünkü şu anda İstanbul hava şartları ideal seviyelerde. 20-22 derece civarında. Tabi biraz daha artarsa sıcaklıktan dolayı klimayı açmam gerekebilecek. Bilmiyorum ne yapacağım. Hazır yola çıkmışken arabanın teknik özelliklerinden bahsedelim. Önde tarafta 118 kW yani 160 beygir gücünde bir motoru var. Çin'deki modelde 110 kW motor gücü. 225 Nm de torku var. İlk bakışta bu araba için çok küçük bir motor olduğunu düşünüyorsunuz. Gücün yeterli gelmeyeceğini düşünüyorsunuz ki benim düşüncem bu şekildeydi. Araba ilk tanıtıldığında ve arabayı ilk gördüğümde. Araba Segmentindeki benzinli arabalarla neredeyse aynı kilogramda aynı ağırlıkta olduğu için bu 160 beygir gücünde motor bile aslında performans için gayet yeterli geliyor. Ee, son bir hafta içerisinde yaklaşık 300-400 km bu arabayı kullanma fırsatım oldu. Farklı yerlerde farklı trafik durumlarında araba 4 kişi 5 kişi bu arabada yolculuk yaparken bile test ettim. Şunu rahatlıkla söyleyebilirim ki performans tarafında ben bir eksi bekliyordum. Yani arabanın bu konuda yeterli güce sahip olmayacağını düşünüyordum. Fakat böyle bir durum söz konusu değilmiş. Onu da anlamış oldum sürdükten sonra. bu konuda bir tereddütünüz olmasın ama tabii çok yüksek bir performans da beklemeyin bu arabadan. 10 saniye civarında bir hızlanması var sıfırdan yüze. Burada da tabii ki 1,6 tonluk bir arabaya bindiğimizi unutmamamız gerekiyor bence. Normalde bir benzinli Renault Megane'la karşılaştırdığımızda bu arabayı onlar 1,3 ton civarında 1,4 tona da çıkabiliyor galiba paketine göre. E, o araçlarda hızlanmalar da bu seviyelerde ama bu elektrikli bunda daha yüksek olsun diyorsunuz. O elektrikli hissiyatın, o performansı, o ani torku en üst seviyede hissettirmiyor tabii ki. Ama yine de bir elektrikli araca göre, bu segmentteki bir otomobile göre, fiyatına göre gerçekten e, yeterli bir performansı var. Bu konuda beni tatmin etti diyebilirim. Yarışın ilk yarım saatinde tüketime odaklanan Bilal abiyle aramdaki farkı giderek açıyordum. Bu bana harita üzerinde ciddi bir avantaj sağlamış gibi görünse de artan tüketimim yüzünden ilk etabı kazanma ihtimalim giderek azalıyordu. Batarya tarafına geçelim isterseniz. Burada benim çok yakından takip etmeye çalıştığım bir batarya üreticisinin batarya paketini kullanıyor. Jev isminde bir batarya üreticisi bu. Ee, geçen sene Cherry ile 700 milyon dolarlık bir tedarik anlaşması imzalamıştı. Bir anda çok hızlı büyüdüler. New Nevizun modeli de bu firmanın NMC katotlu yani enerji yoğunluğu yüksek olan ve hız şarj hızı tarafında daha tatminkar sonuçlara sebep olabilen bir modeliyle, bir bataryasıyla karşımızda. 60,3 kWh büyüklüğünde bir batarya var. Tabi bu segmentte Çin'de çok fazla bu tür bataryalar görüyoruz. BYD 63 geliyor Türkiye, o da 60 kWh civarında bir bataryası var biz tabii tok tarafında 80 kWh saatleri gördüğümüz için bize bunlar biraz az gelebiliyor ama ben biraz sonra tabii yarış içerisinde de bundan bahsedeceğim. Bir haftalık deneyimim içerisinde bu arabanın çok ciddi bir tüketim cimrisi olduğunu çok rahatlıkla söyleyebilirim. 12 kWh saat gibi bir tüketim yani 10-20 derecelik bir hava sıcaklığında ve ortalama hızlarda hiçbir şekilde kasmadan şu anda benim yaptığımdan daha rahat bir şekilde kullandığınızda çok rahat bir şekilde 12-13 kWh saat gibi 100 km'de tüketim değerleri elde edebiliyorsunuz. Görüş güvenliği abi çok üst seviyede gerçekten. Yanımdan araba mı geçiyor? Tak hemen önümdeki ekranda hemen gösteriyor. Dönüşlerde sinyal verdiğim zaman sağımı solumu gösteriyor 360 derece kamerayı kullanarak tam tepeden beni göstererek açımı çok rahat ayarlayabiliyorum yani. Bu konuda gerçekten bu araba beni cezbetti diyebilirim. O yüzden çok rahatım yani sürerken. Ses yalıtımı olarak araba gerçekten başarılı bence. Bir de bu araç bildiğim kadarıyla ön taraf dahil çift cam değil yani. Ayrı dinamik bir tasarımı var arabanın. Rüzgar sesini özellikle çok az aldığını söyleyebilirim. Hiçbir ses yok. Rüzgarla alakalı 120-130'da çıkıyorsunuz. Hiçbir rüzgar sesi yok ama şunu söyleyebilirim. Araba tabii ki lüks bir otomobil olmadığı için alt kısımda yani yolun hissettirdiği taraftan gelen e, yol sesi yüksek. Elektrikli araçlardaki en büyük problemlerden biri de bu zaten. Yol sesini ciddi şekilde hissettiriyorlar. Çünkü arabanın içerisinde sürekli patlayan bilmem kaç bin rpm'de dönen bir sesli gürültülü titreşimli bir işten yanmalı motor yok. Hele hele benim gibi radyoyu da açmadığınızda klimayı da açmadığınızda bütün yol sesini hissedebiliyorsunuz. Ha bu çok e, katlanılmaz bir boyutta mı? Tabii ki değil ama elektrikli otomobile geçtiğinizde bunu yaşayacağınızı ve bunlara daha fazla dikkat etmeniz gerektiğini söylemem gerekiyor. Arabanın iç kısmı çok konforlu ve Çinli arabalarında gördüğümüz o yumuşak malzeme e, tutkusu bu arabanın her yerine yansımış. E, krem rengi koltuklar ve lacivert kaplamalar yumuşak malzemenin kalitesi açısından çok çok iyi. Yani bu arabanın bir Çinli araba değil de Avrupa'yı bir araba olduğunu söylemek mümkün ki zaten Fransız ortağıyla birlikte Jiangling motor bu arabayı üretiyor ve Niv Türkiye'de bu arabayı bu şekilde satmış oluyor. İlk oturduğumda bu arabaya hani diz mesafesi mi derler? Diz mesafesi çok iyi yani. Arka tarafa oturmadım tabii ki ama Bu arada ben arkaya oturdum bu arabada. Arkada da gayet güzel. Yani çok rahat yani. Burası ön taraf çok geniş. Ben şu anda 1.81 boyundaki bir e, sürücü olarak arabayı gayet e, uygun bir pozisyonda kullanıyorum. Ve arka tarafta çok büyük bir alanın kaldığını oraya ben bütün her şeyimi doldurdum şu anda. E, biraz burada sadece bir elektrikli sedandayız. Sedan formu SUV kadar elektrikliye dönüştürmesi kolay bir form değil. Çünkü sedanlar daha alçak bir sürüş sunuyor. Ama altına batarya koyduğunda arabanın çok ciddi bir yükseklik sağlanıyor. SUV olduğunda bunu bir şekilde sübvanse edebiliyorsun ama Sedan bir otomobilde bunun için çok ince kompakt bir batarya üretmen gerekiyor. Bu noktada da zaten NMC batarya tercihi EV Zoom tarafında doğru bir karardır diyebiliriz. Oturma pozisyonu açısından baktığımızda ben bir sedanda olduğumu hissediyorum. Bazı sedan araçlarda elektriklerde adeta bir SUV gibi yüksek bir oturma pozisyonu oluyor. Bu batarya yüksekliğinden dolayı. Bunu NIV EV Zoom'da çok hissetmedim. şu anda birinci köprüden geçiyoruz. Mustafa biraz arayı açmaya başladı ve benim tüketim tarafında bazı feragatlar verip e, ilerlemem gerekiyor. Çünkü şu anda benim tüketim 9 saate kadar düştü 100 kilometrede. Muhtemelen 12-20 kilovat saat civarında bir yerde. O yüzden biraz gaza basacağım ve aradaki mesafeyi azaltmaya çalışacağım. De. Hocam ne yaptınız? Neyin yaptım? Neredesiniz? <laughs> Neredeyim? Nerede? Tamam. Beşiktaş'a dönüyoruz değil mi? Ha Beşiktaş'a dönelim. Doğru tamam. Ben... Tüketim ne kadar şu anda? 24. <laughs> şu an benimki kaç biliyor musun? 10. <laughs> <Hayır. gülüyor> Küfretme lan bunu koyardık. Arabanın bir de rejeneratif frenlemesinden bahsetmek istiyorum. Daha önce Skywell, Tesla gibi farklı araçlara, Mercedes gibi farklı araçlara binmiştik. Bu araçların bir tek pedal kullanım söz konusu oluyor. Tek pedal nedir? Rejenatif frenleme dediğimiz şey elektrik motorunun tersine bir şekilde çalışması, adeta bir jeneratör gibi elektrik üretmesi. Ne zaman? Siz ayağınızı gazdan çektiğiniz zaman. Yani araba hareket halinde 100 km hızla gidiyor. Karşıda 70'e kadar düşeceğiniz bir mesafe var değil mi? Önünüzdeki araba fren yaptı. Ayağınızı gazdan çekiyorsunuz. Elektrik motoru tersine doğru çalışmaya başlıyor ve araba şarj olmaya başlıyor bunu çok güzel bir şekilde yapabiliyor. Araba da 118 kW'lık bir motor olmasına rağmen 50 kW'lık bir rejenatif frenleme gücü sağlıyor. Bu da çok önemli. Birçok arabada bu daha düşük olabiliyor. Skywell'de ben 55-60'ları gördüğümü hatırlıyorum. Ee, orada daha büyük bir motor vardı tabii. Ee, ama bu araba içinde bu motorla gayet iyi bir rejen gücü söz konusu diyebilirim. Şöyle bir durum var bu arabada. 3 farklı seviye var. Şu anda Mustafa'nın regeneratif frenlemesi kapalı. Benim arabamda en sona getirdim. Arabanın gaz pedalından ayağımı çektiğimde 18 kW gibi bir güç ortaya çıkıyor. Ama frenin ilk kısmı yani freni 100 puanlık olarak düşünüyorum. Frenin 10 puanlık, 15 puanlık o ilk birkaç milimi e, regentif frenleme için kullanılıyor. Aslında fren pedalının iki tane fonksiyonu söz konusu. Biri ilk bastığınızda regentif frenlemeyi en üst seviyeye kadar çıkarıyor. 50 kW'ı görüyorsunuz burada. Sonrasında şöyle bir şey oluyor. Fren sistemine geçiyorsunuz şu anda olduğu gibi daha hızlı bir şekilde frenliyorsunuz. Arabaya ilk defa binenler şunu hissedebilir. Ya bu arabanın frenleri kötü. Ani durmuyor, iyi basmadan durmuyor diyebilir. Elektrikli araçların birçoğunda bu şekilde aslında. E, tek pedal olmayanlar tabii ki. E, dolayısıyla bizim burada aslında rejantif frenlemeye alışmamız gerekiyor. Bu videonun da zaten aşağı yukarı konusu bu olduğu için burada ben menzili düşünen, tüketimi düşünen ve rejantif frenlemeyi en aktif şekilde kullanmaya çalışan bir sürücü olarak bunlara dikkat çekmeye çalıştım burada. Neredeyse 4,7 metre uzunluğunda bir arabadayız şu anda. C segment bir elektrikli sedan diyebiliriz. Ama e, uzunluk olarak da olsun 2750 milimetrelik bir dingil açıklığıyla neredeyse D segmente yaklaşan adeta bir Volkswagen Passat ölçülerinde bir iç kabin vaat eden bir arabadan bahsediyoruz. Şarj hızı beni biraz korkutuyordu. O da beklediğim kadar kötü gelmedi. Hatta ortalamanın e, ortalama seviyelerde bir şarj sunuyor. Yarım saatte %50-60 biraz önce söylediğim gibi gayet yeterli geliyor. saat şu an, an itibariyle 102 1302. Mustafa yaklaşık olarak 3 dakika önce geldi. Şimdi de Bilal yanaşıyor. Şimdi bakalım tüketimleri ne seviyede olmuş? Abi görüyorsun. Şu anda görüyorsun abi 9,9. Buraya bak abi. 9,9. Evet şimdi Mustafa'ya bakalım. Merhaba Mustafa. Merhaba abi. Biliyorsun. nasıl yolculuk Bence sana sormak lazım. Yolda sendin. Ben sürücüydüm. Evet, ben sürerken çok keyif aldım. Evet çok güzel geldik. Ben yandım. <laughs> abi sıcak mıydı? Bayağı sıcaktı. Arada şey açmam gerekti. pencere açmam gerekti. Abi tüketimi göster abi. <laughs> 23,1 <laughs> Ne yaptın ya? <laughs> ne yaptım abi? <laughs> Bastığı yerlere görüyorsun değil mi? İşte burada bilinçli bir elektrikli araç sürücüsü ani hızlanmalardan kaçınmalı. Rejantif frenlemeyi kullanmalı. Sıkışık bir trafikten geçtik. Dona sahil yolu boyunca en az 70 80 90 la falan geldin herhalde Aynen. sen. Yani burada rejenerasyon frenlemenin şehir içi kullanımdaki çok büyük bir artısı olduğunu da burada görmüş oluyoruz. Bir de sakin kullanacaksın abi. Çok fazla zorlamayacaksın. Bak ben de kendimi çok zorlamadım. Bize 70-80 ile geldim ben de. Hani minimumu tüketeyim diye 40-50 ile gidip hani e, iyice kendimi öldürmedim ama tabii sıcaklıktan dolayı biraz sıkıntı yaşadım. Radyonun olmaması çok ciddi şekilde etkiledi. Hiçbir ses yok arabada. Hep yol sesini aldı. Ama şöyle bir şey söyleyeceğim. Eğer bu arabayla şehir içerisinde çok acil bir işiniz yoksa çok rahat bir şekilde 10 saat görebiliyorsunuz. Benim son bir haftadaki kullanımımda da ben 12-13 kWh'de çok rahat bir şekilde klima açık, radyo açık çok fazla kasmadan ama rejenti frenleme muhakkak olmalı. Bunu da doğru kullanmayı bilmeliyiz. Mesela uzun yollara çıktığımızda, yüksek hızlara çıktığımızda rejenti frenlemeyi de kapatmayı bilmeliyiz. Çünkü orada çok fazla bir ihtiyaç kalmıyor oraya ama frenleme yapmak istediğimizde, frenleme ihtiyacını motorla karşıladığımız zaman hem enerji kazanıyorsunuz hem de Tüketimi çok ciddi şekilde düşürmüş oluyorsunuz. Evet, birinci bölümün galibi 9,9 kWh tüketimle Bilal oldu. Mustafa ise 23,1 kWh tüketime ulaştı. Bu tüketimlerle Bilal, DC şarjla bile kilometre maliyetini 80 kuruşa indirmiş. Mustafa ise neredeyse 2 liraya çıkarmış oldu. Yarışın son kısmında bitiş noktasına gelmeden bir şarj noktasında her iki sürücü de araçlarını 20 dakika boyunca şarj etmek zorundalar. Buradaki amaç Çekmeköy'e en hızlı şekilde ulaşmak. Önce ulaşan sürücü diğer sürücü gelene kadar aracını tekrar şarja takma hakkı kazanacak. E şu anda Mustafa yine aynı şekilde devam ediyor. Ee, evet, spor abi, modunda. E, Rejeneratif frenleme, geri besleme seviyesi sıfır. Yine klimamız açık. Birazdan radyo açacağız, multimedyayı kullanacağız, bluetooth müzik dinleyeceğiz bu şekilde devam ediyoruz yolumuza. Şarja ne kadar hızlı başlarsam hızlı bir şekilde onu da bitirmiş olur. Ondan sonra yolumuza gideriz. Şu an şarj noktamıza geldik. Şu an saatlerimiz 3.37'yi gösteriyor. Evet bakalım Bilal kaç dakika sonra gelecek bize ulaşacak. Evet, Mustafa şarjı başlatmak üzere. Şarjı başlatıyorum. Bilal geldi bu arada Yapma ya <laughs> Şarjımız başladı Evet Bilal de şimdi şarjını başlatacak 20 dakikalık zorunlu şarj Başlıyor bu noktada işler benim için hiç beklediğim gibi gitmemişti. Şarj için seçtiğimiz dinlenme tesisinde bulunan 3 farklı firmaya ait ünitelerden yalnızca biri çalışıyordu. Her bir soketi tek tek denemek bana çok büyük zaman kaybettirmişti. Bu yüzden Mustafa 20 dakika boyunca aracını şarj edip daha dolu bir batarya ile yola çıkmıştı. Ben ise aracımı sadece 6 dakika şarj edebilmiş ve çok daha düşük bir batarya seviyesiyle mecburen yoluma koyulmuştum. Bu tür sıkıntılar her zaman hayatta denk geliyor ve şu anda Türkiye'de, dünyada Elektrikli araç sürücülerin en büyük sıkıntısı bu şarj istasyonları ile alakalı problem. Az önce gittiğimiz yerde 3 tane farklı firmanın şarj cihazları vardı. 6 tane soket var. Hiçbiri çalışmıyor. Bir tane sadece çalışıyor. Yani 6'da 5 gibi bir oran var burada. Yani kabul edilebilir bir şey değil ya. Ben üniteyi aldım, koydum oraya, bağladım elektriği. Tamam, hadi gelsinler, kullansınlar. Böyle bir mantık olabilir mi? Gerçekten insan hayret etmiyor değil. Yani ben şu anda bir e, video için bunu yapıyorum ama gerçekten bir yere yetişmek istediğimde eğer böyle bir durumla karşılaşırsam elektrikli araç tecrübesi benim için çok ciddi şekilde sıkıntıya uğramış olacak. Dolayısıyla bilmiyorum biz şu anda Türkiye'de çok fazla istasyon görüyoruz, çok fazla firma görüyoruz ama ee, işin sonu farklı bir yere varacak gibi görünüyor. Bu arada bu arabayı alacakların şunu bilmesi gerekiyor. Ee, bu otomobilde ısı pompası bulunmuyor. Isı pompası neydi? Termal yönetim sistemlerine entegre ediliyordu. Ee, aslında normalde bu araçta da olan PTC ısıtıcılar çok yaygın bir şekilde elektrikli araçlarda kullanılıyor. Şu anda 130 km hızlara kadar çıktım. Tüketimi çok ciddi şekilde artıyor. Ama Mustafa yetişmem için bir şeyler yapmam gerekiyor. Bakalım kim kazanacak. Alo. Alo. Hocam şarjınız yüzde kaç? Abi şu an Abi 58. 58. 58 mi? <gülüyor> <gülüyor> Benden 15 dakika daha fazla şarj yaptınız. yüzde %60 benimki şu an. <laughs> Abi ne yani kaç dakikan var hocam gideceğimiz yere peki? 21 dakika. Bizim 12 dakikamız var an itibariyle. Ne? 12 dakika. 9 dakika ilerdesiniz ya. Yani. Evet. Abi kaçla gidiyorsun Abi. ya? Biz oraya gittiğimizde biliyorsun hemen şarjımızı takacağız. Ardından sen gelebilirsin. 10 dakika daha avantajımız olacak. 10 dakikada beni biraz zor geçersiniz. Muhtemelen bataryada da ben sizi geçiyorum hocam. Bakalım hocam göreceğiz. Hadi bakalım, görüşürüz. Bence biz oraya vardığımızda, şarja taktığımızda Bilal abiye 2-3 puanlık bir şarjla geçebiliriz diye tahmin ediyorum açıkçası. A buldum. Ha buldum. buldum. Evet şu anda Rogard'ın AVM'ye geldik. Zes istasyonunda Mustafa şarj edecek. Biz şu an 16. Şaka mı abi? 16.47'de geldik. Yetişmedi. Yetişmiyor. Mustafa arabayı geri alması lazım biraz. Geçtikten izlediğiniz çok zor. Ve bu arada Bilal geldi. Ya şaka mı bu ya? Tercih edemedik abi. Evet yorucu bir yarışın sonuna geldik ve mutlak galip olan ben Deniz, Bilal Akündüz. <gülüyor> <gülüyor> Son tabloyu aktarmak gerekirse biraz önce hepsinden bahsettik. İlk kısımda yani Çekmeköy'den Florya'ya gittiğimiz kısımda 9,8 kilovat saatle çok ciddi bir üstünlük sağladım. O da 25 miydi hocam sizin kilovat saat? 24 sürdü sanırım. Çok da önemli bir <laughs> Sonuçta kaybettik. Aynen öyle. İkinci kısma geldiğimizde burada tabii ki siz kazandınız çünkü daha hızlı gittiniz. Ee, şarj noktasına daha hızlı vardınız ve erkenden şarja başladınız 4 dakika gibi 5 dakika gibi bir fark vardı orada. Tamam bunu da kabul ettik. Ben orada şarj yapamadım. 6 dakika şarjı 20 dakika şarj. 14 dakikalık bir şarj kaybım oldu ekipman sebebiyle, şarj ağları sebebiyle. Sonra oraya yola çıktık. Ee, siz yine bastınız, ben de bastım bu arada. 120 120 130'u çok rahat gördüm. 120'nin altına da inmemeye çalıştım. Son 60 kilometreyi gerçek bir uzun yol tecrübesiymiş gibi aslında çok fazla kasmadan tabii ki klima, radyo hiçbir şey açıklayıp <laughs> Onların hepsini kapatmış bir şekilde kullandık. Ve ortaya sadece bu kısım için 16 kWh gibi bir tüketim 16-17 kWh toplamda da yani günün başından sonuna kadar yaklaşık 140 küsür kilometrede elde ettiğim tüketim de 13,8 kWh oldu. Bu da ne demek oluyor? bu araba gerçekten çok az yakabiliyor. <laughs> ama bilinçli kullanırsınız. Ya yani bu evet. videonun asıl amacı, buraya kadar izlediyseniz tabii ki bu videoyu. <laughs> bu videonun asıl amacı şuydu, bu arabayı övmek falan değildi. Birçok yerinde de gömdük bu arada. Yani Sponbası olmaması, bazı döşeme alakalı bizi çok tatmin etmeyen yerler var. Arabanın tabii çok güzel özellikleri var ama e, eksik kısımlar da var. Herkese hitap edemeyeceği kısımlar da var. Dolayısıyla bunu hepsini düşünerek hareket etmek lazım. Bir arabanın her şeyi herkes için uyumlu olamaz. Bu arabada da verimli kat safhada aerodinamik tasarım var. Ben çok beğendim. Sedan olması ben sedan hayranı, elektrikli sedan özellikle hayranı birisi olarak çok beğendiğimi söyleyebilirim. Ön arka tasarımları bilmiyorum siz nasıl buldunuz. Gayet güzeldi ve dediğimiz gibi tüketim tarafında da e, Türkiye'de 450 km menzille satılıyor. Bu arabayla şehir içerisinde çok rahat 500 km'yi çok rahat bir şekilde görürsünüz. Yani bu da tip onayındaki veri bu şekilde olduğu için böyle paylaştığını söylüyor firma. Eğer daha yüksek yapabilseydi muhtemelen daha fazlasını da söylerdi. Yani 60 kWh batarya ile SUV'lerin 300 km gittiğini biz bildiğimiz için bu arabanın böyle gidemeyeceğini düşündük. Açıklamayı <laughs> ne söyleyeyim. Ben gelirken böyle bir tablo ortaya çıkacağını düşünmüyordum. Son geldiğimiz noktada 13,8 kWh tüketim, 154 batarya şarj az olmasına rağmen ve Mustafa tarafında da işte 24,8 kWh bir tüketim var ve bataryamız da aşağı yukarı aynı seviyedeydi. Eğer elektrikli araç sürme noktasında püf noktalarını iyi yakalayabilirsek aslında çok fazla hız yapmadan, çok fazla şarj için beklemeden de e, aynı sürelerde ki aramızda 10-15 dakikaya bir fark vardı. Çok cüzi süreler. 3 saatlik bir yolculukta 10 dakikalık bir fark. <laughs> Mustafa en süratli şekilde kullanmaya çalıştı. Ben daha fazla dikkat etmeye çalıştım. E, arada bir yarı yarıya tüketim farkı var. Değer miydi abi? <laughs> e, şehir <laughs> dışında olsaydı belki farklı olurdu. Evet. Şehirler arası bir yolculukta farklı olabilirdi ama şehir içinde gerçekten değmez yani. Benim yaptığım gibi bir sürüş. Evet. Yani klima. Klima ama sen klima falan kapattın hocam. Şimdi. Tabii ben klimayı kapattım hocam. Biz de minimumu hesap ettik ama <laughs> yani klima yasaydı da yüzden fark edecekti. Çünkü şu anda çok yüksek bir sıcaklık yok. E, ee, havalandırma idare edebilirdik. Havalandırmayı bile iptal ettik ama burada asıl mesele aslında şu e, belli kriterlere uyduğunuzda işten yanmalı bir arabadan gelirken e, sahip olduğunuz sürüş alışkanlıkları bu arabaya uyarlanmamalı. Bu arabayı sürmek için daha farklı şeyler öğrenmeli. Sürüş stilinizi belki değiştirmeniz gerekebilir. Bunları göz ardı etmediğiniz aslında elektrikli araçlar bugünün dünyasında ve Türkiye'de bile bu şarj cihazlarında yaşanan sıkıntılara <laughs> rağmen gayet yeterli bir konfor ve yeterli bir sürüş mesafesi sunmuş oluyor. Biz birçok yorum alıyoruz. Ben diyor ki 15 dakikada 2000 km şarja çıkan araba istiyorum ki anca elektrikli araya çıkayım. Niye? Çünkü şarjdan korkuyor insanlar. Bu korkumuzu yenmemiz lazım. Bence bu video bu konuda hem elektrik aracın bilinçli sürülmesi hem de şarjdan korkulmaması noktasında önemli dersler barındırıyordu diye düşünüyorum. Yani umarız ilerleyen dönemde elektrik araç sürücülerinin bu deneyimin artırma yönelik daha fazla adım atılır. Bu ve benzeri videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, yorum bırakmayı videomuzu beğenmeyi unutmayın.